Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardeşimle beraber Brawl Stars'ta bulunan Spike karakterini seramikten yapmaya çalışacağız. Umarım ki başarabiliriz. Malzemeleri söylemek isterdim ama sadece seramik hamuru ve elleri. Başka bir de akrilik boya kullanıyoruz. Onu da boyamak için kullanacağız. Umarım ki beğenirsiniz. Arkadaşlar, işimiz az önce birazcık hamurumuz önceden açtığımız için birazcık sertleşmiş. Yumuşatmaya çalıştık. Şimdi
Hala çalışıyoruz.
bugün sizlerle beraber spike yapacağız.
<laughs>
İnşallah becerebilirsek. Bu arada ellerim kirliydi. İnşaatçı eline benziyor yani, gidip ellerimi yıkadım.
İnşaatçı eli. Benimkiler şu an inşaatçı eli mi yani?
Olabilir. Şey ver. Spike yapalım.
Ne?
Büyük. Ver. Yumuşadı mı?
Yumuşamadı ki.
The zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. And I'll be running, possessed by a lone, low voodoo. Fired up like a wolf on the full moon. And we stuck in a la la land. The tides will turn without us. And I'll be killing time like I might be a cartoon. Take it in real life like haiku. I know we got the good vibes when pieces fall right into place. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding. Down and mess me up, tripping like I'm Jimmy at Woodstock.
Drive me round in your red Ford. Shivers down my spinal cord.
Kardeşle kavga etmeden büyüyen var mı acaba? Hiç sanmıyorum. Mesela ben seninle konuşmadığım zamanlarda hiç kavga etmiyoruz.
Uf, çok iyi oluyor.
Evet. Sonra <gasps>
Spike'ın koluna bak, ne kadar tatlı.
Spike'a bak. Şey gibi oldu. Matruşka gibi oldu.
Bak çok tatlı. Şimdi buna detay verelim. Kaç parmağı var? 1, 2, 3, 4, 5.
Bildiğim 5 insan eli gibi el yapmışlar Spike'a. Spike'ı insan gibi nitelendiren Supercell.
Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más y más allá. A través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más y más allá. A través de la gran oscuridad. Y más y más allá. Y más allá. Encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado. Y yo no quiero descansar.
Spike'ın bacaklarını yaptık. Kollarını yaptık ve yeleğini yaptık ama kolunda bir tane kaktüs tarzı bir çiçek var ama onu yapamadım.
Kollarını yap.
Çünkü zor. <laughs>
Nasıl?
Y más y más allá. A través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más y más allá. A través de la gran oscuridad. Y más y más allá.
Evet arkadaşlar, şimdi boyama aşamasındayız. Spike'ımızın son halini göster Bengisu. Öteki şeyi nerede?
Düşmüş. Kurumadığı için şu an tam olarak bir şey, yani sabit durması birazcık zor oluyor. Şimdi bizim burada renklerimiz var. Hani mor var, kahverengi var. Zaten Spike'ın pek fazla rengi yok diye biliyorum.
Yeşil, kahverengi, mor ve kırmızı.
Yeşil, kırmızı. Yani bizim renklerimiz birazcık farklı ama yani umarım güzel olur. Umuyorum ki. Ki zaten renkler böyle kuruyunca böyle durmuyor. Şu an mesela gösterebileceğim pek bir yer yok. <laughs> Onu fark ettim. Aynı rengi yapmak için yeşille karıştırabilirim.
Karıştır. Yeşil nerede?
Yeşil bu. Bak mesela ben bu rengi yapmak için birazcık uğraşmıştım. Böyle bunun gibi o tonu tutturabilirim ama çok zor olacak.
Neyle karıştıracağız onu?
İşte düşünüyor.
Yeşille ne?
Sarı olabilir.
Bunun desteksiz bir şekilde burada durması gerekiyor.
Durmuyor mu?
Bilmiyorum.
Şimdi bir şey deneyeceğim. Yani olur mu bilmiyorum. Spike'ın rengini elde etmeye çalışacağım birazcık. Boyanın içine elimi <laughs> daldırdım ama. Bence bu renk daha iyi.
Şu an daha çok Spike'ın içine benziyor sanki.
Kille yapanlar da tam rengini elde edemiyor zaten, boşver. Bak şu an Spike yani. Birazcık cırt bir Spike olabilir. Çöplere benzeyebilir rengi şu an ama.
Deran intihar eden Spike. Dur dur. Çok şey. Dur bir saniye.
Çok sulu.
Evet, çok
Cırt bir yeşil oldu.
yapabileceğim daha iyisi yok şu an.
'Cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word. 'Cause you got me holding, holding.
Boya akrilik boya, yani guaj boyayla falan da boyayabilirsiniz. İlla akriliğe hiç gerek yok, tamam mı?
Arkadaşlar bir iki saat kadar falan uğraştık. Bayağı uzun sürdü. Şimdi size mükemmel sonucumuzu gösteriyorum. Spike'ımız hazır. Eğer ki yapmamızı istediğiniz karakterler varsa aşağıya yoruma Matmazel bunu yapabilirsin yazarsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz like atmayı, bir de Discord'umuza katılmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir başka videoda görüşürüz.